Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu kötülük problemi. Arkadaşlar geldik insanlığın en büyük sorununa. Dinli dinsiz kim olursa olsun, ister Müslüman, ister Hristiyan, ister ateist, hepsinin belli başlı konular üzerinde fikirleri vardır. Ama bu konu hepimizi bağdaştırıyor. Şöyle bir durum var ama. Ben bir agnostik olduğum için, yani din ve tanrı fikrini, zaten dinin vermiş olduğu bütün öğretiler, tanrı fikri falan benim için bir anlam ifade etmiyor. Çünkü hepsinin insan ürünü olduğunu, insanlar tarafından günümüze kadar geldiği bariz bir şekilde belli. Ama inancı olan insanlara karşı genelde böyle videolar çekilir değil mi? Hani onları şey altında, baskı altında bırakırsın. Madem bir tanrı var, bir Allah var, niye bu kadar çok kötülük var? Şimdi bunu söylediğinde de verilecek cevap belli arkadaşlar. İmtihandır. Hani tamam, Tanrı herkese bir hayat veriyor. Evet, mesela geçen gün kız öldürüldü ya. O kız öldürülürken demek Tanrı da izliyor. Belki de hoşuna gidiyordur, bilemem. O benim sorunum değil. O inancı olan insanların sorunu. Ben zaten bu videoyu o yüzden çekiyorum. Müslüman olan, Hristiyan olan, herhangi bir dine veya onun tanrısına inanan, öğretilerine inanan insanlar bu sorunun cevabını vermekte, hatta verebilecekleri bir cevap yok. Sadece cevap verirken kıvıra kıvıra cevap veriyorlar. Şundan dolayı ya imtihandır, ya tamam da Tanrı iyiliği ve kötülüğü her şeyi yarattı. Bir taraftan şey diyenler var. Bütün iyilikler Tanrı'dan, Allah'tan, bütün kötülükler şeytandan. O adam mesela o kızı öldürüp tecavüz ederken şeytana uymuştur. Ama bir taraftan da Allah da izlemiştir ama. Hani bu pencereden bakıyorum arkadaşlar ben. Kötülük problemi dediğimiz şey o kadar da basit değil. Dünyada olup biten şeylerin sebebi insan olabilir. İnsanın özgür iradesi varmış ya hani. Yaradan özgür irade vermiş ya. Onun neticesinde biz de bir türlü bin bir türlü bok yiyoruz. Öldükten sonra da ceza olacakmış. Ve ben şunu anlamıyorum arkadaşlar. Şuna gerçekten anlam veremiyorum. Çoluk çocuğun hiçbir suçu yok. Hiç. Bir çoluk çocuk mesela bu öldürülen kız da değil mi? Gömülme işlemi sırasında veya haberlerde bile haberler yapılıyor, postlar paylaşılıyor, altındaki yorumlara bak. Allah rahmet eylesin bilmem ne. Umarım mekanı cennet olur. yedi sekiz yaşında bir kız çocuğunun mekanı neresi olacak ki? Ya abi ağız alışkanlığıdır. Dindar olduğumuz için bunları söylüyoruz rahatlamak için. Rahatlama kardeşim. Seni rahatlatacak tek bir şey var. Ne biliyor musun? Kötülük problemini düşünmen. Böyle bir dünyada böyle sapkınlıklar yaşanıyorsa bunun sebebi ne olabilir? Ne, ne olduğunu söyleyeyim mi? Net bir şekilde ben biliyorum arkadaşlar. Net bir şekilde bunu artık görebiliyorum. Öyle bir varlık yok. Hani tesadüf diyen insanlara sürekli kızıyorlar ya. Tesadüf, tesadüf. Şengör de bazen diyor tesadüf. Bunun anlamı hiçbir bok bilmiyoruz. Yaşananların hepsi bir tesadüften ibaret. İnsanlar her türlü boku yiyebilir. Kanunlar olmazsa daha da sapıtabilir. Bu durumdan bahsediyoruz. Ama sen Tanrı fikrini koyuyorsun ki bu işleri yapan insanların büyük çoğunluğunun sözde inancı var. İnancı olan, Tanrı'ya bağlı olan, inanan insanlar genelde bunları yapıyor.
Bir ateistin hani böyle bir şey olabilir, iki tarafta da olabilir ama dini inancı olan insanların büyük kısmında bunların daha çok olduğunu görüyorsun. Adamlar çünkü umursamıyor. Niye umursamıyorlar? İçten içe bir müdahale edilmeyeceğini onlar da biliyor zaten. Bunu ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz. Tanrı'nın müdahalesi söz konusu değildir. Herkes öldükten sonra bir şekilde hesabını verecek. Evet. Tamam da bu mantıkla ilerleyeceksek, ufacık çocukların, hayvanların hani onların suçu neydi? Hadi öldükten sonra diyelim rahatladılar, cennete, direkt cennete girdiler. Dünyada niye o kadar eziyet çekildi peki? Neden? Çekildi evet. E bu bir taraftan bize de haksızlık oluyor ama. Biz mesela bu dünyanın bin bir türlü rezilliğini çekip ölüp ondan sonra hesap mı sorulacak? Ha ben o fikir üstünden yürüyorum. Bunlar benim umurumda değil. Hiçbir zaman hesap sorumlu olmayacak. Hiçbir zaman öyle bir şeyle karşılaşmayacaksınız. Karşılaştığını düşünen insanların ya zekası düşüktür, ya doğru düzgün araştırmıyordur, ya da doğru düzgün bir şekilde insanlarla iletişim kurmuyordur. Hani gerilerde kalmışlar arkadaşlar. Ben inancı olan insanların büyük çoğunluğunu artık böyle görüyorum. Adam düşünmekten, sorgulamaktan yoksun. Hiç net bir tespiti yok. Ya da o dini kullanıyor. Başka da bir şeye yaradıkları yok. İkide bir hani ateistlere, agnostiklere bilmem nelere bok atıyorsunuz ya. Önce dönüp kendinize bakın kardeşim. En azından bizim gibi insanlar bunu olduğu gibi böyle imtihandır deyip kabul etmiyor. Kabul etmiyorlar. Ne ben kabul ediyorum ne de başkası. Eğer bir varlık var mı? Tapınılacak bir varlık var mı? Delikanlı olacak. Delikanlı olacak. Bir varlık var mı? Benim ona tapmamı mı istiyor? Böyle bir şeye göz yumamazsın. Benim gibi basit sıradan bir insan bile göz yumuyorsa sen yumamazsın. Öyle bir fikir gerçek olsaydı diyorum. Ben inanmıyorum. İnanıyor olsaydım, sizin yerinizde olsaydım, sizin adınıza konuşuyorum ben. Kendini dindar olarak gören bir insanın gözünden bakıyorum. Bunu biraz sorgulayın. Nasıl sorusunu bir kere olsun düzgün sorun. Bir kere olsun bu soruyu soracaksın. Senin boynunun borcu. Yarın öbür gün senin çoluğunun çocuğunun da başına böyle bir şey gelse yine şey mi diyeceksin? Ya imtihandır ya. Hani yaradan. Evet. Ufacık bir kız çocuğu kaçırılmış. Birkaç tane O Ç o kızı döve döve öldürmüşler, tecavüz etmişler. Paramparça edip bir yere fırlatmışlar. Ne oldu? Vallahi yaradan da izliyor, ne yapalım hani. Onu da işi o herhalde. İzliyor, izliyor. Bir insan olarak sen bunu izlemezsin değil mi? Çünkü senin merhametin vardır. Tanrı'nın peki? Hani en merhametli oydu? Hani yalvardığın zaman seni direkt cennete alıyordu, fikirleri var. Hani?
Hani arkadaşlar açık açık din kitaplarının çürüdüğünü buradan da görürsünüz. Hani bazen mikrofon tutuyorlar veya modern iki tane götü boklu modernist var YouTube'da. Ya aman hani ateistlerle agnostikler, biz onları zaten çürüttük. Ateizmin neresi? Ateizm mantıklı değil diyen adam Müslüman arkadaşlar. Böyle insanlar var. Sizin takip ettiğiniz geri zekalı YouTube kanalları var. Ben videolarına, kesitlerine denk geliyorum. Ateizm mantıksız diyor. Bunu söyleyen adam dindar. Hani o kadar ciddiye alınmaması gereken insanlar var bu platformda. O kadar. Net bir şekilde cevap verebiliyorlar mı? Veremiyorlar. Hep kıvırıyorlar. Çık lan inancı olan, kafası çalışan, hadi diyelim kaf- gerçi herhangi bir dine inanan adamın kafası çalışıyor mudur onu da bilemem. Ben o gözle bakmıyorum çünkü. Hadi diyelim kafası çalışan dindar bir adam var. Bu soruyu ona yönelt. Ya bu kadar kötülük problemi hani konuşuluyor. Evet bu kadar şey yaşanıyor da. Bir tanrı varsa nasıl oluyor da bunları bu şekilde hani şey yapabiliyor, görebiliyor ve tamam müdahale etmiyor eyvallah. Hadi o kadar kötü şey yaşandı eyvallah. Bunun mantıklı bir açıklaması var mı peki? Ben eziyet çekeceğim hayat boyu. Öldükten sonra hesabını soracaklar. Ama birçok insandan çok kötü rezil bir şey yaşadığı için ve o yaşatan da bir şekilde hesap sorulacak ya ondan. Bunların hepsini bir araya getirin, karşılaştırın bakalım. Ortaya nasıl bir sonuç çıkıyor o haritada? Nasıl bir sonuç çıkıyor? Bakalım dinsizler mi haklı, dindarlar mı haklı? Dinsizler her konuda haklı arkadaşlar. Her konuda mantıklı düşünen dinsizlerin hepsini açın dinleyin. Ateist olsun, agnostik olsun, farklı bir şeylere inansın. Önemli değil. Dini ve dinin vermiş olduğu, getirmiş olduğu o tanrıdan, o öğretilerden kendini bir şekilde reddediyorsa, uzak duruyorsa o insanı açıp dinleyeceksin. O insanın söylediği daha doğrudur. Çünkü geçen gün ben ne dedim? Bir insan dinsiz olduğunda karakteri belli olur. Ahlaken bir insanın nasıl olduğunu mu bilmek istiyorsun, görmek istiyorsun? Onu dinsizken göreceksin. Çünkü onu bağlayan bir şey yok. Beni bir şey izliyor, böyle yaşamalıyım kafasında bir adam değil çünkü. Ahlaken bir insanın çöküp çökmediğini dinsizken kontrol edebilirsin. Bu adam dinsiz mi? Bakalım önceki hayatındaki gibi mi yaşıyor? Dini terk ettikten sonra absürt bir adam mı oldu ne bileyim. Hani her türlü kötülüğü yapıyor mu? İçinde kötülükler vardı. Onu dinle bastırıyor. Dini terk etti, bunları yapıyor. O da götün tekidir. Neysen o olacaksın arkadaşlar. Ben neysem oyum. Din benim gördüğüm kadarıyla böyle. Kötülük problemi diye bir zırvalık icat edilmiş. Bunu e, ta ilk çağ filozoflarından söyleyenler var. Zaten onlardan çıkıyor bu fikirler. Onların da amına koyayım. Pezevenkler, ortaya bir şey atıyorsunuz, doğru düzgün üstüne çalışmıyorsunuz. Bunları yapıyorlar, evet.
Günümüze kadar bu sorunlar geliyor ve hala da çözülmüş değil. Benim tarafımdan çözülmemiş değil arkadaşlar. Ben o sorunu kendimce çözdüm zaten. Böyle bir şey mümkün değil. Yüzde yüz bir şekilde din ve dinin getirmiş olduğu öğretiler, onları tapındığı varlıklar yok. Yok. Yok arkadaşlar, yok. Sen domuz eti yediğinde veya bir bira içtiğinde sinirlenen Tanrı bu tür şeyleri öyle çok da sesini çıkarmıyor. Ha belki öldükten sonra sesini çıkartacak. Niye yaptın? Adam da belki şey diyecek o kötülükleri yapanlar. Vallahi ben yaptım da sen de izledin. İyi de ben sana özgür irade verdim. Ben mi sana ver dedim? Sen verdin demek içten içe senin de hoşuna gidiyor. Bakın geçen gün defalarca videolarda da yayınlarda da söyledim. Bir tanrı figürü yaratmışlar, ona insani vasıfları yüklemişler. Ona göre hareket ediyoruz. Hani insan tanrıyı öyle bir kafasında canlandırıyor ki soracağı soruları bile biz kafamızda canlandırıyoruz. Halbuki böyle bir an olmayacak. Olmayacak. Arkadaşlar olmayacak. Nasıl evrende bir düzen yoksa, kaotikse, hani bizim bakış açımızla, geri zekalı modernistler de tam tersini söylüyor. Evrende düzen var ya. Evrende düzen var. Yarrak var. Yarrak var. Dünyaya bakıyorsun yine düzen yok. Canlılar aleminde herkes birbirini tikiyor. Niye? Düzen yok çünkü. Yok. Bugün altı yedi yaşında bir kız çocuğu öldürülür, bir yere atılır. Yarın bir bebeğe tecavüz edilir. Sonraki gün bir katliam yapılır. Canlı bomba patlatılır. Bakın savaş var her tarafta değil mi? Sözde herkes İsrail'in karşısında, bütün İslam dünyası, bizim ülkemizde bile kardeşlerimiz falan deyip de Filistinleri tamam savunun, bir şey demiyorum ama kendi ülkenizdeki insanlar ezilirken niye sesinizi çıkarmıyorsunuz? Bir Allah var ise sizce sizin kafanızda size de bunun hesabını demek sormayacak. Bu tür şeylerin olmasına sebebiyet veren, daha doğrusu bunları izleyen bir tanrıdan benim zaten beklentim yok. O tanrı sen ve onun arasında. Benim tanrım yok. Benim tanrım kim biliyor musunuz? Bir tane var. Vicdanım. Ben vicdanıma taparım. Vicdanım benim tanrımdır kardeşim. Benim vicdanım neyi el veriyorsa o şekilde hareket ederim. Ama demek sizde o yok. Niye yok? Çünkü kendi milletinizi düşünmüyorsunuz. Kendi milletine düşman olan bir toplum. Bizim toplum. Modernistlerden, YouTube'daki o modernistler hani Twitter'dan böyle organize olup da sesimizi hashtaglerle duyurduk bilmem ne. Senin kendi ülkenin insanına faydan olsun. Kendi ülkenin insanına. Önce kendini düşüneceksin. Kötülük problemi. Evet, bırak o iş Allah'ın olsun. Hani savaş var ya, hani bizim gücümüz yetmiyor mu?
Bırak Allah yardım etsin. Bakalım yardım edecek mi? Alın bu soru, soru sizin için. Bu soru sizin için geçerli. Varsa bir Allah, bırakalım belki bir noktada yardım eder. Hani niye ona güvenmiyorsunuz ki? Siz niye bir şekilde koşturuyorsunuz? Bir şey yapmayın. Öyle yaptığında da şey, çabalamak lazım ya. Sadece Allah'a bırakmakla olmaz. Ne demek bırakmakla olmaz? Evreni yaratan varlığa sen güvenmiyor musun? Arkadaşlar dindar insanlar Allah'a güvenmiyor. Asıl sıkıntı burada başlıyor zaten. Adamların ömrü çelişkiyle geçiyor. Bir kitaptan bir şey okuyorsun. Ya orada onu demek istemiyor. kırk tane farklı anlamı var. kırk tane farklı anlam yükleyelim. Kendinizi kandırmayı bırakın. Bu ölen kız çocuğu mesela, onu kimse izlemiyor. İzliyor olsa bunlar olmazdı. Değinmek istediğim kısım bu arkadaşlar. Kötülük problemi derken hani Tanrı nasıl izliyor da bir şey yapmıyor. Yok ki izlesin arkadaşlar. Bunun bir ihtimali benim kafamda yok. Yok. Evet, ben agnostiyim. Bilinemezcilik. Ben dini ve dinin içindeki o hikayelerin içindeki Tanrı'yı reddediyorum. Böyle bir şey olamaz. Benim kafamda yüzde yüz bir şekilde o bitmiş. Onun dışında evreni düşündüğümde acaba varlığımıza, hani bu evrenin varlığına sebebiyet olan bir varlık olabilir mi kafasında agnostizme yöneldim zaten ben. Ve vardığım sonuç bilemeyiz oldu. Evrenin ezeli ve ebedi olduğunu düşünüyorum. Sürekli evrenin içinde birçok şeyin çakıştığını, hani yok olanlar, var olanlar, nasıl dünyada türler yok oluyor, başkaları geliyor. Biz buradayız, biz de yok olacağız, başkaları gelecek. Biz olmadan gezegen boş bir şekilde diğer ne bileyim güneşin etrafında dönecek. Bu ölü şehirlerimiz farklı bir şeye dönüşecek, sarmaşıklar bilmem ne. Hani bunlar olacak arkadaşlar. Bizim elimizde olan bir şey değil. Gezegen sürekli kendini yenileyen bir organizma. Ne gezegenin ne evrenin umrunda ne de sizin yarattığınız, kafanızda yarattığınız tanrıların umrunda. Kötülük problem, kötülük her zaman olacak. Çünkü insan kötü bir canlı. İnsan her türlü boku yiyebilecek bir canlı. Niye? Çünkü düşünüyoruz. Düşünüyoruz, evet. Kötülüğü düşünüyoruz. Kötülüğü biz akıl ettik. Biz icat ettik. Kötülüğü icat edenler biziz. Niye iyilik kazanmıyor? Niye kazansın ki iyilik? İyilik niye? Niye iyilik yapmıyor insanlar? Çünkü iyiliğin sana getirisi yok. Ama bir kötülük yaptığında, herhangi bir kötülük, senin gidip bankayı soyman bile sana iyi getirisi var. Sen iyi bir adam olsan ama bir işte çalışsan sana bir getirisi yok. Niye mi insanlar kötülüğe başvuruyor? Fazla getirisi var diye. Her konuda. Her konuda öyle. Adam on kişiyle evleniyor. Birçok insan ona laf soksa, lan bu ne lan böyle? Böyle adam mı olur? Gitmiş kaç tane karı almış. Kendinin işine geliyor ama. on farklı biriyle evli. Değil mi? Birçok insan bunu kötü bir şey olarak görüyor. Ama adam onu bir kendine iyilik edinmiş. Hani her perspektiften bakabilirsin arkadaş. Her perspektiften. Benim gözümde bu evreni yaratan, din kitaplarında anlatılan bir tanrı yok.
O noktaya ben zaten uzun zamandır geldim. Bugün bu videoyu özel olarak öldürülen kız için çekiyorum. Şu an mesela her tarafta yine kötülük problemi konuşuluyor, değil mi? Şunu da ben anlamıyorum. Bakın anlam veremiyorum. İnsanlar arkadaşlar o kadar zır cahil ki, o kadar zeka seviyesi düşük ki. Videoların, postların altına Allah bunları yapanların belasını versin diyorlar. Allah belasını mı versin? Vallahi varsa versin diyeceğim de kızın en yakınındakiler bunu yapıyor. Yaradan da sesini çıkarmıyor. Yani onların gözünde. Bu şöyle bir şey. Watchmen filmini bilir misiniz? Orada bir sahne var arkadaşlar. Watchmen'de bir karakter vardı. Adam tanrı gibi. Hani bir süper gücü var. Yok oluyor. Geleceğe geçmişe gidiyor. Zamanı durdurabiliyor. Birçok gücü var yani. Bildiğin tanrı gibi. Öyle bir karakter. Bunlar Vietnam'da savaş bitiminde bir bardalar. Barda bu adamın da bir arkadaşı var. Arkadaş derken aynı timdeler. Eski arkadaşlar yani. Hamile bir kadın giriyor oraya. O arkadaşı kızı hamile bırakmış. Kadın da böyle hani on, adamın onu bırakacağını düşünüp böyle suratını çiziyordu böyle. Adam da kafasına sıkıyor onun orada. Hamile olduğu halde kadın. Kadın hamile. Adam onu hamile bırakmış, kafasına sıkıyor. Yanındaki o tanrı gücü olan, tanrısal güçleri olan bunu durdurabilir ama durdurmuyor. Kız diyor hamileydi, sen de onu öldürdün. Adam ne cevap veriyor? Sen de diyor izledin. İstesen diyor o mermiyi diyor kum tanesine dönüştürebilirdin. Ama yapmadın. Belki de umrunda değildir diyor. Tanrı meselesi de öyle. Belki sizin inandığınız Tanrı yoktur veya din kitaplarında var olan Tanrı'nın belki bir şeye gücü yetmiyordur. Ne bileyim, belki izlemekten keyif alıyordur. Belki bütün bu kötülükler yaşanırken PlayStation oynuyordur. Belki eli bulaşıklıdır. Kapının zili çalmıştır, duymamıştır. Olabilir. Her türlü ihtimali düşünmek lazım arkadaşlar. Ben hangi ihtimali düşünüyorum? Benim gözümde dinler, dinlerin bir şekilde bu zamana kadar gelmesinin sebebi insanların zır cahil olması. Zır cahil insanlar sayesinde bu dinler hala geçerliliğini yitirmemiş. Hala semavi dinler bir şekilde bu dünya üzerinde yer edinebiliyor. Çünkü insanlar düşünmüyor. İnsanlar düşünmüyor. Onlar düşünmediği için, bu hikayeler geçerli olduğu için televizyonda hacılar, hocalar Ramazan ayında çıkarlar, trilyonlar alırlar. Evet, din adamları öldükten sonra dirilip yaşayacaklarına inanıyorlar ama ne hikmetse hepsi bu dünyada zengin. Kimse bunu sormaz. Asgari ücret alanlara şükredin derler. YouTube'da sizin takip ettiğiniz o modernist dediğiniz güya hocalar bilmem neler müritleri var bir de. Evet. Hacı hocalar var. Onları takip ediyorlar. Onların yolundan gidiyorlar. Onlar da sizi kandırıyor arkadaşlar. Onlar size hani sattıkları şeyin ne olduğunu onlar da kavramamış ki. Dünya kadar kitap okuyup şöyle entelektüel otur olmaz bunlarla bu iş. Olmaz. Kendi yolunuzda ilerleyeceksiniz.
Olmaz. Kötülük problemi mi? Kendi kafanda bu sorunu çözmeye çalışacaksın. Sana ne mantıklı geliyor? Vicdanını dinleyeceksin. Tek mesele bu arkadaşlar. Tek mesele. Vicdan. Senin ahlakını herhangi bir şeyle temellendirmene gerek yok. Yok. Birini öldürmek evet senin vicdanını yaralar. Bu küçük kızın ölümü senin vicdanını yaralar değil mi? Bunların yapılması yüzde yüz yanlış. Abi bir temele, temele oturt. Be amına koduklarım. Herkes benim kafama felsefeci kesilmiş. Herkes felsefe profesörü. Bilmem ne. Hala konuşuyor. Temellendirme. Lan sen kimsin sana temellendirmesini yapayım? Beyinsizin piçi. Herkes gelip yayınlarda sürekli bana bunları yazıyorlar. Instagram'da bile bakıyorum postların altına hep. Bunda felsefe temel, temellendir. Bakıyorsun adım profiline. Çocuk. Çocuk niye bunları duyuyor? Çünkü gidip geri zekalı insanları izliyorlar. Bu beyinsizleri izledikleri için, onları ciddiye aldıkları için gelip bizim gibi insanlara saldırma cüretini kendilerinde buluyorlar. Temellendirmekmiş. Din konusunda felsefeyi bir tarafa atın. Din felsefesi var. Hayır. Din konusunda dini adam gibi araştıracaksın. İşin içine felsefe koyarsan sen o dini bulandırmaya çalışıyorsundur. Hani şurasından tutup çekeyim. Ee, şu iyiymiş, şunu oradan alayım. Bunlar bunlar benim kafama uyuyor. Aynı hadislerdeki gibi arkadaşlar. Hani bazıları işlerine geleni doğru kabul ediyor, diğerlerini atıyor. Bazıları komple reddediyor. Bazıları diyor hadis olmasın. Hani kendi aralarında bile neyi çözdüklerinin farkında değiller. Bir de bize gelmişler, kötülük problemi, <laughs> şu dinsizlere bak. Hemen biri öldürülüyor, Tanrı bunları izliyormuş, ceza vermiyormuş bilmem ne. Bu sorun dinsizlerin değil, sizin sorununuz. Dindar arkadaşlar, dinciler, modernistler, her ne haltsa artık. Kendinizi nasıl konumlandırıyorsanız. Kötülük problemi dinsizlerin sorunu değildir arkadaşlar. Biz zaten kendimizce bir çözümleme yapıp hani inancımız dahilinde dini ve tanrılarını reddettiğimiz için diyoruz ki bizi izleyen bir şeyler yok. Bunlar yaşanıyor. Ama siz bunu söyleyemiyorsunuz işte. Sorun tamamıyla sizden kaynaklanıyor. Bu sorunun cevabı verebiliyorsanız verin. Bu videonun altına gelebilecek bütün absürt, geri zekalıca yorumları da banlayacağım. Zerre kadar umurumda değil. Aklı başında insanlar gelip yorum yapacak. Bu kanalın efendisi de benim. Kim gelip yorum yapıyorsa o yorumu orada bırakmak da benim işim. Onların götüne tekmeyi basmak da benim işim. Gidin o modernist dediğiniz, dindar dediğiniz insanlara bu soruyu sorun bakalım. Kötülük problemini nasıl adlandırıyorlar? Ben onların çektiği videolara da baktım, evet. Sözde bu sorunu çok aşmışlar ya, çok net bir cevapları var ya. Dedim bakayım ne diyorlar acaba, ne anlatmış olabilirler? Hiçbir şey.
Kıvırıyorlar arkadaşlar böyle. Niye böyle anlatıyorlar? Çünkü anlamıyorlar. Anladığın bir konuyu doğru düzgün açıp böyle videoda iki saat anlatırsın zaten. Anlamlandıramıyorlar çünkü bunu buna bir anlam yükleyemezsin. Böyle şeylerin yaşanmasının ardında bir tanrının olduğunu izlediğini bir şekilde o konumlandıramazsın onu oraya. Yapman yanlış olur. Tanrı'nın bazı ahlak anlayışları var diyorsunuz. O ahlak anlayışlarına ters olan şeyleri görüyorsunuz. Bunu söylediğinde ben suçlu oluyorum. Bizim gibi insanlar suçlu oluyor. Bunu siz anlatacaksınız. Ben elimden geldiği kadar bu konuları gündeme getirmemeye çalışıyorum. Ama artık burama geldi. Bak farklı konular var. Kötülük probleminden bana ne? Bu benim sorunum bile değil. Umurumda da değil. Zaten ben bir boka inanmayan bir adamım. Ama inancı olan insanların Twitter'da, sosyal medyada, Instagram'da, YouTube'da, orada burada atıp tutmasından bıktım. Net bir cevabı yok adamların. Kafalarında bir tanrı uydurmuşlar. üç beş tane kitap var. Onların gerçek olduğunu kabul ediyorlar. Bütün evreni çözmüşler. Bütün mucize. Mucize varmış arkadaşlar, mucize. Mucize varmış. Yok Rum suresi, yok Zariyat kırk yedi evren genişliyor. Yok ne bileyim hani buna benzer bir sürü şeyse demiri gökten indirdik bilmem. Hani abuk sabuk şeyleri bak bak abuk sabuk geçmişte bilinen birçok bilinen şeyleri sonrasında mucize olarak kabul etmişler. Niye mucize olarak kabul ediyorlar? Çünkü bilmiyorlar. Bilmediğin şey sana mucizevi gelir. Hepsi sıradan şeyler arkadaşlar. Üç evre muhabbeti gibi. Açın filozoflar dönemine bakın. Bunları ilk kim araştırmış? Demiri gökten indirdik. Bakın bakalım ilk hangi krallıklarda, hangi dönemlerde, binlerce yıl öncesinde bile zaten bunlar alet olarak kullanılmış. Bunların nereden geldiği, hani hepsinin tarihi var. Ama ne hikmetse Tanrı tarafından gönderilen bir kitap varmış. Onun içindeki her şey mucizeymiş. Evet. Bütün evrenin şifreleri olmasına rağmen biz görmüyormuşuz. Daha doğrusu o kadar önemli şey varken ne bileyim abuk sabuk şeylere de yer vermiş mesela Tanrı. Konuştuğu adama demiş ki, ha, içinde şey yazıyor bir de. <laughs> Biri evine gelirse çok kalmasınlar, adam rahatsız oluyor. Okey. Böyle insanlar işte arkadaşlar böyle. Bunlara inanan insanlara ne anlatacaksın? Benim burada çektiğim bu video kendi takipçilerime, daha doğrusu iki gram aklı olan insanlara karşı bu videoyu çekiyorum. Beyni olmayan yazmasın. iki gram aklın var mı kardeşim? Sen yazabilirsin. Beynin yok mu? Sen yazsan bile seni göndereceğim zaten. Videonun altına bu konuyla ilgili görüşlerinizi yazın. Siz bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Dinsizlerin büyük çoğunluğunun umurunda değildir zaten. Adamlar hiçbir şeye inanmadığı için. Hani bu olan bitenlerin yani bir sebebi yok. İnsan kötü bir canlıdır. Kötülükler yapar. Onun neticesinde bizim gibi insanlar da böyle sinirlenir. Bu kadar. Ama dindar insanlar ya Tanrı onun cezasını verir. Tanrı herkese özgür irade vermiştir. Öldükten sonra herkes cezasını keser. Bla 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 bla.
Tamam kardeşim. Eğer öyle kabul ediyorsanız o sizin bileceğiniz iş. Sakın ola ki gelip bizim gibi insanlara bok atmaya, abuk sabuk konuşmaya çalışmayın. Okay? Okay. Videonun altına yorumlarınızı yazın güzelce. Videoyu beğenip kesit olarak da paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Video biraz agresif oldu biliyorum ama agresif olmamak elde değil. Son zamanlarda zaten ne kadar agresif olduğumu yayınlarda da görüyorsunuz. Benim biraz da karakterim böyle arkadaşlar. Evet. Haksızlığa gelemiyorum. Bir şey vicdanımı rahatsız ediyorsa sinirleniyorum. Ama bu arkadaşlar öyle değil demek. Allah yardım etsin deyip geçiyorlar. Eh, Allah rahmet eylesin. Ufacık çocuğun arkasından rahmet eyleyin. Çünkü çok günahı vardı. Evet. Mekanı cennet olsun deyin. Evet. Bu, bu şekilde öldürülen bir kızın zaten yeri cehennem olduğu için o cenneti de belirtmek lazım. Bunu söylediğimde de kardeşim biz dindar olduğumuz için öyle söylüyoruz zaten. Zaten biliyoruz kızın günahı yok bilmem ne yok. Vallahi ben bilemem. iki gram kafanız çalışacak. Kafanız çalışacak ki bu ülkede uyum içinde yaşayalım. Ama o uyumsuzluk sizden kaynaklanıyor kardeşim. Sizden kaynaklanıyor. Kendinize çeki düzen verin, yoksa ben size çeki düzen vereceğim. Bu raconu da burada koyayım. Hadi görüşürüz. Kendinize dikkat edin.